Çünkü adım gibi biliyorum. Ben Kuhu'yu deliler gibi seviyorum. Onu bütün kalbimle seviyorum. Onunla bağımı güçlendirmek istiyorum. Aramızdan su bile sızmasın istiyorum.
Şaka mı bu? Onun bana döndüğünü düşünüyordum ama Kuhu'ya daha çok yaklaşıyormuş. Kuhu'nun haklı olduğu ortaya çıktı.
Daha 3 günün var. Gözlerini benden ayırma. Her şeyi öğrenirsin.
Asıl sen gözünü benden ayırma. Çünkü göreceksin. Raciv'le benim aşkımız hala devam ediyor.
Sana meydan okuyorum. Öyle bir şey olmayacak.
Onlara engel olma. Raciv'le Riya yakınlaşsınlar.
Ne saçmalıyorsun sen Avdeş? Kuhu yengem sessiz kalıyor diye Riya ile Raciv'in yakınlaşmasına izin vereceğini zannetme. Kuhu yengem gerçekten acı çekiyor. Onu anlamalısın. Riya'nın maskesini düşürmek için bir şeyler yapmak zorundayız.
Kuhu aptal bir kadın değil. Ama bu sıkıntıyı çekmek zorunda.
İşte bu yüzden hayatıma neden döndüğünü, amacının ne olduğunu bildiğimi söyledim.
Kuhu'nun aşağılık kompleksinden kurtulmasını sağlayacağım. Böylece o tamamen senin olacak. Bunu mutlaka yapacağım Rajeev. Kendi yöntemimle.
Gerçekten mi?
Bu evden gitmeden önce bu görevi mutlaka yerine getireceğim.
Ne yöntemi?
Ben bu görevi kendi yöntemimle yapacağım. Ve ben amacıma ulaşana kadar sen hiç karışmayacaksın.
Eğer bunu yaptığın zaman Kuhu ile aramdaki mesafe ortadan kalkacaksa bütün şartlarını dinlemeye hazırım.
Sadece 60 saatim kaldı. Ama bu 60 saat Kuhu için zorluklarla dolu olacak. Tabii senin için de. Çünkü sen beni desteklemek zorunda kalacaksın ve istisnası olmayacak. Ne olursa olsun sen benim tarafımda duracaksın. Söz mü?
Söz veriyorum.
Ben her şeyi yoluna koyacağım. Şimdi o Kuhu'yu aramızdan nasıl çıkaracağım göreceksin Rajeev. Bu sefer benden asla kurtulamayacaksın.
Süt. Şu anda oda hazır. Artık 2 geceyi orada geçirebilirsin.
Heykel. Bu oyunu unuttun herhalde. Hani heykel böyle bir şey miydi? Hareket ediyor, gülüyor, arkasını dönüyor. Hem heykel gülümser mi? Gülen heykel gördün mü sen? Maalesef şimdi ceza alacaksın çünkü oyundan çıktın. Otur kalk yapıp şınav çekeceksin.
Aa, tabii ki, tabii ki hatırlıyorum. Nasıl unutabilirim ki? Şimdi mekik ve şınav çekmek zorundayım. 1, 2, cezamı çekiyorum.
Tamam Rajeev, bitti.
Bitti mi?
2 tane daha.
Bitti mi?
Bitti. Bir keresinde Masuri'ye gitmiştik, hatırlıyor musun? Üniversite gezisi.
Evet.
Kamp sırasında bizim Matur'u hatırlıyor musun? Çok kötü şarkı söylüyordu. Evet, sesi de çok kötüydü. Hatta kamp ateşinin etrafında sürekli daireler çizip aşığım, aşığım diye bağırıyordu.
Ya gezi, kamp ateşi, doğru ya. <laughs> Biz de öyle şeyler yapardık. Bizim köyün yanında bir köy vardı. Hatta oradan dağa çıkılırdı, patikadan.
Biz dağa çıkmazdık Kuhu. Şehirde bir üniversite gezisiydi. Ertesi günde hatırlarsan trekking yapmıştık Naktiba'da.
Evet.
Bizim fakültenin dekanını hatırlıyor musun? Profesör Singla. Gerçekten çok komik bir adamdı. O trekking fotoğrafları bende hala duruyor.
Vay canına.
<laughs> Kuhu, çekilir misin? Şuna bak.
Ben de direğe çıktım.
Direkt değil, trek. Trekking.
Aa, doğada yürüyüş.
Bak şunlara. Harika.
Durmak yok, konuştuğumuz gibi. Kuhu'yu istiyorsun değil mi?
Doğru söyle doktor. Riya'nın hastalığı gerçek mi yoksa sahte mi? Konuş!
Size söylediğimden farklı bir şey yok. Uyur gezerlik var.
Doktor, bize gerçeği söyleyin. Yoksa boşuna öleceksiniz.
Seni öyle bir yere gömerim ki leşini bile bulamazlar, anladın mı? 3'e kadar sayacağım. 1, 2...
Yalan. Uyur gezerlik yalan. Riya'nın gerçekte öyle bir sorunu yok.
Bunu yapmanı kim istedi?
O, Nat var. O istedi.
Seni hemen öldürsem daha iyi herhalde.
Avdeş, adamı bırak. O bir piyon sadece. Gerçek kraliçe ve kölesi başka biri. Onları yakalayacağız. Hem de suçüstü. Doktor, umarım bunu kimseye söylemez.
Hayır, asla efendim. Söylemem, söylemem. Gidebilir miyim?
Defol git!
Artık kimse Raciv'in benim olmasını engelleyemez. Sen bile Kuhu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.